Hepinize merhabalar. A Plague Tale Innocence oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle devam diye tıkladım. Oyunumuza devam edelim. Şimdi ne oluyor? Evet, en son evden kaçtık. Şimdi oradan devam edeceğiz. Güzel. Oyun başladı zaten.
We have to cross the gardens. Amicia, hold your brother's hand and follow me in silence, all right?
Tamam, sessizce takip edeceğiz de sen neredesin?
Yes. Yes.
Z'ye tıklayınca kardeşimizi bırakıyoruz. Sonra tekrar Z'ye tıklayıp yanımıza alabiliyoruz.
They are everywhere. Trust me. Through the grass, they won't be able to see us. Wait.
Güzel, geliyorum.
Mommy.
Geliyorum. Tamam, sakin olun.
Shh.
Bak, ben bu kadına güveniyorum. Bayağı bilgili birisi. Bak, idare edeceğiz. Buradan bir çıkıl.
Hey, I've got another one.
Her taraftalar ya.
Who is it?
The gardener knows the family well. Says he watched the kids grow up.
Yes, the little one loves flowers.
Ya tamam da çocuğun olayı ne? Ne işe yarayacak?
I used to take him some.
Flowers! You can do better than that.
It worked. Shh.
Take him!
Hide.
I've worked here all my life.
Make sure he tells you everything he knows.
Please, they're like family.
Yok, öldürecekler onu.
You'll get nothing out of me. Go to hell.
Oh yeah? You first!
Hayır ya, ne yapacağız?
Have a little think, and I'll come back later.
Now.
Tamam, şimdi diyorsun.
And you! Don't die without talking to me first.
Bastards. Cowards.
Oh, you're breaking my If your master had just given us his son, we could have avoided it.
We have to get through. Amicia, help him. I'll carry you, all right? All right. Be careful getting down. Yes.
Zaten bunlar şerefsizler.
Robert the Rune doesn't like the Inquisition, even though we got a noble cause.
It's just a boy and a bunch of peasants. How long can it take?
Go on, tell us everything.
Tamam, geliyorum. Şöyle buradan bir sıyrılalım.
Look out. They'll see us. We have to get further away. If I can hit the helmets in the crates over there. Your sling will give us away. I can throw it instead.
Dur, nasıl? Şimdi şöyle sinsice nasıl lan? Sinsice olmak ve elinle bir cisim atmak için. Ha şöyle. Böyle mi?
What the hell was that?
Right, let's go.
Tamam, şöyle devam edeceğiz. Gelin bakalım şuraya doğru.
Ow, my head. Breathe, Hugo, like I showed you.
Ne oluyor? Ha tamam.
What's wrong with him?
Çocuk zaten hastalıklı.
His illness has awoken. We need to go faster.
O yüzden sakin ol.
So, the boy?
He's hiding, but Lord Nicholas is tracking him down.
Nothing to report.
Ha şöyle kullanacağız.
He's the Grand Inquisitor's right hand.
Can you hear that?
Let's go.
And don't you see?
Tamam, siz gidin.
Come back alive. We need you here.
Ya baksanıza, öldürmüşler herkesi. Bunlar zaten bize asla acımaz.
We can't go.
Mother.
Maybe by throwing one of these pots.
Really?
The noise will attract him.
Saksılardan mı?
We'll slip past behind his back.
All right.
Delightful news.
Şimdi şuraya mı fırlatacağız?
Listen, I know what you poor people are like. Always got a sneaky coin hidden somewhere.
Doğru bir şey mi yaptım ben? Anlamadım ki.
I should have been an executioner.
Beyaz ile vurgulanan.
Always plenty of work and you're in the warm.
Şöyle bir şey mi? Başka bir şey var mı orada? Göremiyorum şimdi. Beyaz ile vurgulanan düşmanlar darbe sesini duyacak.
What was that noise?
Ha güzel. Şöyle bir şeymiş. Ya zaten bu adam vasıfsız gibi. O yüzden bize bir şey yapabileceğini sanmıyorum pek.
Stay calm. Hold my hand tight.
Tamam, sen elimi tut. Şimdi şu kapıyı açabilirsek. Lütfen kilitli olmasın. Hadi be.
It's locked from the other side.
Lanet olsun.
Mother, the hole in the wall.
Duvardaki delik.
Nothing to report.
Yes, Hugo, I'm sorry.
Ha şurayı kullanacağız.
I know you're scared, but if you get through there, you can open the door for us. You're the only one who can do it.
Güzel, sen geç bak, bunu yapmak zorundasın.
What's behind there?
Just concentrate on the door.
Onu bilemeyiz.
You're a brave boy. You prove it to me every day.
Hadi be, savaşçısın lütfen.
Amicia is going to let go of your hand.
Bizi kurtarmak için bunu yapmalısın.
Then you can quickly go through, all right?
All right.
Sokulmasını istemek için Q'ya bas.
Be strong.
Hadi be, devam. Bak biz sana güveniyoruz. Sen de bize güven, iyi olacak. Ha güzel, bak işte bu
Well done.
There are people.
kadar.
Hold my hand.
İnsanlar ya, onlar insan değil.
Wait.
Onlar insan değil.
Screaming for mercy won't make you run faster, my lad!
Buraya mı geliyor?
Come on.
Yok, şöyle dümdüz devam ediyor. O yüzden şöyle geçeceğiz. Ya ama bizim kadın da bayağı sağlammış, baksanıza.
Follow me.
Lan ne yapıyorsun?
Wait, I'm coming.
Amicia, you have to help him next time.
Tamam gel, bekliyorum.
Sorry,
Ow, my head.
Tamam sakin bak, şu an hiç sırası
What is wrong with him?
An attack.
değil. Ha atak.
Listen to my voice, Hugo.
Şu an atak geçiriyor.
You know how this goes.
My eyes. My head.
Hayda.
Listen to me. Breathe. Think of the cloud that you breathe in and blow out. In, out. Like that, slowly.
Tamam yapacaksın sen.
Mother, we can't stay here.
Give him a little time. Are you all right, Hugo?
I think so.
So, let's continue. Courage, my darling.
Güzel. Evet anlaştık mı? Bak devam edeceğiz. İyi olacaksın. Hugo'yu çağırmak için güzel.
It's okay, Hugo.
Gel bakalım.
I'm coming.
Geliyorsun zaten. Ne oluyor? Çok fazla ses yapıyorsun. Şimdi biz de atlayacağız buradan. Ve bu sefer tamam, ben sana yardım edeceğim.
There you go.
Thank you.
Güzel.
Can go now.
Neredesiniz?
It's too risky with Hugo.
Ha, buradasınız.
He's slower than us.
There are bots over there. I could cross, make a diversion.
Alone.
Yes, you'd have more time.
O zaman şöyle bırakacağım.
I can let you know when it's all right.
Be very careful.
Şimdi
What was that? Over there. What's that?
şunları aldım.
Aim well. Mother and Hugo need time to get through. I need to call them now.
Tamam, sen oraya git. Hadi şimdi gelin bakalım.
Better go see what it was.
Psst, come here. I can let you know when it's all right.
Tamam gelin, hadi hadi acele edin.
Be very careful. Well done.
Geliyorlar mı? Ha güzel. İyi işte, güzel.
This way.
Şimdi bunu alamayacağım artık.
Well, it was nothing.
Tamam, hiçbir şeymiş. Zaten salaksınız.
The garden gate. We should be able to get out of here.
There's one guard left.
The scarecrow. I used to practice firing at it.
But he will come this way.
Yes, but we can wait until he goes away again.
All right. You this
Güzel. Bayağı mantıklı. Şöyle yapacağız.
What was that noise?
Tamam, şimdi sen buraya gel. Geri dönünce arkası bize dönük olunca biz zaten buradan kapıya doğru gideceğiz. Haydi be. Tamam, gidiyorsun.
Go away. Get out of here.
I need to calm down.
Ya gitsene artık, güzel.
Now.
Devam devam. Şu an tam sırası. Bayağı da iyi taktik. Ya saçmalama ya.
It's fine. I can let you know when it's all right.
Be very careful.
Şimdi ne yapacağım?
Hey, there it is again. Wait a minute.
Aynen yine aynısı oldu. Bizimki nerede?
Follow me. Quietly now.
Yes.
Dur bir şöyle yapacağız.
Still nothing. Am I going crazy?
Yapsam ha güzel, zaten gidebiliriz. Ben çocuğu unutmuşum burada. Tamam güzel, atlattık en azından. Şöyle bundan sonra da göremezsiniz.
This way. Follow me.
Ha bizimki zaten burada bizden birisi var.
My darling. Go and hide quickly now.
Ya sen? Atlar falan geliyor. Ordu hayda. Şey bizim babamızı öldüren.
Madame, they are here.
Amicia, you have to take your brother to Laurentius. The doctor?
Hayda, kadın ölecek o zaman burada.
Yes. He helped me treat Hugo. He will look after you.
And
What about you? You have to come.
You do not need me, Amicia.
Ya saklan bak, gizlilik değilsin
You are...
I do need you.
sen.
I need you.
Hayır ya, kendini feda edecek burada. Bize zaman tanıyacak. Ya ayı gibi bir herif zaten bu, biz bundan.
Hurry now. Follow the river. It will lead you to Laurentius.
Hayda.
Mother, no!
O neydi lan? Hugo?
Hugo, follow me.
Tamam tamam, devam ediyoruz. Artık başka şansımız yok.
Now.
Önce köpeğimizi kaybettik, Leon'u kaybettik.
What's happening?
Sonra babamızı, şimdi annemizi.
Where's Mommy?
She'll catch up with us. Run as fast as you can.
Hayda.
The ground is shaking. Amicia, the ground is shaking.
Ya tamam, bir şey olmuyor, tamam. Sen düşünme onları.
Don't stop. They're right behind us.
Sakın durma, devam. Ya bu arada grafikler bayağı güzel.
Straight on. Hurry straight on.
Evet, buradan devam ediyoruz. Az önce yapamadım burayı.
Where are we going? Mommy won't be able to find us.
Tamam, şuradan geçeceğiz.
Keep running.
Sadece koşmaya devam bak. Başka bir şey değil.
Amicia, we have to go back and look for Mommy.
Ya hayır hayır, yapamayız öyle bir şey.
We can't let them catch us.
Tam peşimizde birisi var.
Where did we go?
Ya ben de bilmiyorum.
No, I don't know.
There's something in the ground, Amicia.
Ya ne olabilir yerde?
Are we going to die?
No, we have to lose them.
Ya hayır hayır, tamam, birazcık daha diren.
Oh no, they're everywhere.
Birazcık daha diren bak.
What do we do?
Olmadı suya atlarız. Tamam, zaten öyle yapacağız herhalde.
Take a deep breath. Jump!
Güzel, akıntıya kapıldık. Herhalde oradan kurtulabiliriz artık. Şimdi ikinci bölüm yabancılar. Yabancılardan devam ediyoruz. Evet, edelim bakalım. Tamam, sonunda geldik, buraya ulaştık.
The village must be further on. Someone there should be able to help us find Laurentius.
Laurentius isminde birini bulmamız gerekiyor. Veya Laurentius bölge ismi, bilmiyorum artık.
Hugo? Hugo?
Hugo, iyi misin? Neden konuşmuyor çocuk? Ha şey, ya nasıl konuşsun ki? Benim sorduğum da soru olsa gerek.
Mommy won't be happy when she finds out I fell in the water.
Öğrenirse.
Well, let's not mention it when we see her, all right? Come on. First we have to get dry.
Şimdi yabancılardan yardım bulmaya çalışıyoruz.
Amicia, why did they want to capture us?
I don't know. I don't want to think about it right now.
We'll ask Laurentius to take us to see Mummy and Daddy.
Yes, of course.
Şu an zaten çocuğa öyle bir şeyler söyleyemeyiz.
Where is everyone?
Ya millet nerede? Millet açlıktan ölüyordur.
Oh, apples.
Hugo, not now.
But
Ya.
Don't touch them. They're all rotten.
I'm hungry.
Ha, hepsi çürümüş ama.
How can you think of food right now?
Ya nasıl düşünmesin çocuk? Saçmalama sen de.
Smoke. There must be a lot of people.
Ha, orada insanlar olabilir. Şimdi şu sağda solda bir şeyler.
Excuse me, please wait.
Ha, burada birileri var.
Madam?
Ya bir yardımcı olun ya.
What's the matter with them?
Oha, ne oluyor be?
They look scared.
Korkmuş görünüyorlar.
Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune. We were attacked. We need help.
Ya şu an kim sallar?
Please, it's very cold.
Lord'u falan. Bu kapıyı da açılacağım. Nereye gidiyorsun?
Anybody there? I'm with my little brother. The de Rune estate was attacked. I'm begging you, please help us.
Hello? Please can you open the door?
Ha, şöyle farklı farklı kapıları
And hungry.
What on earth is going on?
aynı anda deniyoruz. Ya neler oluyor be? Tamam, herkes burayı denedi zaten. Belki kapıyı açabiliyoruzdur.
Is anyone there? We need help. No one is going to let us in. What's the matter with them?
Ya herhalde şey olabilir mi acaba? Bizim çocuğun hasta olduğunu biliyorlar. Belki de bulaşıcı falan bir şeyler sanıyordur. Sanıyorlardır. O yüzden kapıyı aç.
I don't believe it.
They're hiding.
Hayda. Saklanıyorlar. Cidden saklanıyorlar.
We've waited too long. I told you we need to leave.
And go where?
We lose everything.
Someone's there.
We'll come back later when things are better.
Neredeler? Burada mı?
Please help us. I know you're there.
Who is it? Sod off! I don't want people to see you on my doorstep.
Hayda. Lan kimse de bir sormuyor ne olmuş diye.
Oh, what a horrible man. Come on, Hugo.
Ya tamam Hugo, bunlardan bak. İnsan olmaz bunlardan. Bunlardan yardım umanda kabahat. Şimdi şöyle aşağı doğru mu yukarı doğru mu? Ben yukarı doğru diyeceğim. Güzel, oyun zaten kayıt alıyor.
Oh, look, someone's drawn something on the doors.
Come back here.
Kapıya bir şey çizmiş.
That means there are sick people in these houses. Don't touch anything.
Oh, they're not allowed to go outside.
Öyle mi?
It's more serious than that. It means that we could catch their illness, so stop running around.
Tamam o zaman tamam.
All right, sorry.
O zaman hiç bulaşmayalım bile. Şimdi ben buradan mı geldim? Dur, bu kapıları falan
The village is contaminated.
deneyemeyiz.
That's why everyone's hiding.
Kirletilmiş derken. Evet, burada şu an bir sesler duyabiliyorum ben.
I can smell something cooking. Is it fair?
It doesn't sound like a fair.
İnsan mı lan? İnsan mı pişiriyorsunuz orada?
Good Lord.
Hayda, o ne lan?
You! I'm begging you! Go get help!
Well, I'll be damned.
Oha lan bu kadar da şerefsizlik olmaz ama.
Here's the rest of them.
What? No, wait, we're just looking for someone.
Bizi gördüler lan, ben saklandık sanıyordum.
And you found him. It's your damn music what brought them out, huh?
Ne müziği lan?
Those dirty vermin that invaded our church. That filth would attack our children in their beds and gave them the black thing. But now you found Conrad Malfort. And I'm telling you, this is the last village you'll infect.
Beyler salak mısınız?
Amicia!
Lan biz bir şey yapmadık ama. Tamam, herkes yanlış anlıyor zaten. Şu an herkes bizi yanlış anlıyor. O yüzden kaçmak zorundayız.
What's happening, Amicia?
Tamam ya bilmiyorum.
Just run!
But why are they angry?
Bir dur. Lütfen bir dur.
Are they going to burn us too?
Ya neden öyleler bilmiyorum. Umurumda değil şu an. Tek amaç, tek yol şu an kaçmak.
We have to hide, Amicia!
Here, get inside, quickly!
Tamam, şuraya gireceğiz. Güzel, kapıyı da kapattık. Şimdi burada saklanmadan önce hayda geldiler şu an.
All's quiet.
He's going to see us.
Don't move.
Just have to wait until they show themselves.
Wait.
Then we'll get them.
Şimdi sen bizi göremezsin. Neden mi? Çünkü yok, belki de görebilirsin. Şöyle bir şey yapacak mıyız acaba?
What was that noise?
Tamam, gel bir kontrol et. Gel bir dene bakalım. Belki de önemli bir şeydir. Haydi bakalım. Ya bir de orakla falan geliyor.
Come on.
Aman bizi görmesin.
Shh, shh.
Güzel. Şu an sessiziz zaten. Ve tamam, zaten buraya kadar geldik.
That's it. Almost.
Az kaldı, hallettik zaten. Güzel.
We showed him.
Nothing.
There you are!
Hayda lan, gördüler yine.
Ah, not that way!
Tamam, o taraftan değil bu taraftan.
Where are we going?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Come on, just run as fast as you can!
Orada yanlış bir şey yaptım.
There, the wall!
They're coming!
Hadi.
Quick, quick!
Önce sen sonra ben. Tamam güzel, hallettik. Yine kaç.
Hiding in a hole somewhere, like snakes. Which way did they go?
We should never have come here.
Why are they doing that?
Ne yapıyoruz lan?
They think we have brought evil with us. We have to find a way out of here.
Şöyle bir şey mi? Güzel. Dur dur, şu an kontrol birazcık zorladı beni.
Ah.
Şöyle yapacağız. Burada bırakacağız. Tamamdır. Bu kadar zaten.
Good. We can climb onto it now.
Şimdi şunu bir alacağım. Başka bir şey daha vardı. Yok. Başka da bir şey yok. O yüzden şöyle tırman...
We're going to climb up.
Ha, önce sen.
All right, not a sound.
Şimdi ben. Şimdi şuradan devam.
Acaba güzel.
The chain doesn't look very strong.
But it will make some noise, right?
Do you have a better idea?
Güzel oldu zaten. Zor bir ihtimaldi ama başardık.
Let's push this.
Right.
Evet, şimdi itelim. Tamam, devam ediyoruz. Bekle diyeceğim, neden?
Climb up, I'll help you.
Uh-huh.
Acaba kontrol etmek için falan mı bilmiyorum. Tamam, böyle bir şey yaptık. Oyunda kayıt aldı.
Well, we got out.
So we can leave now, right?
If they don't find us again.
But you have your sling. You can protect us.
Ya sapan
It's not that easy, Hugo.
Oh.
kılıca karşı bir şey yapamaz. Yapsa bile önemli bir şey yapmak.
Outsiders! Oh no, quickly, quickly!
Oha lan.
The ladder, go and climb, you first!
Millet ispiyonluyor bizi.
It doesn't look safe, Amicia.
We're running out of time, they're coming!
Tamam tamam, sen git.
It's going to break.
No, no!
Hadi be. Tamam, o zaman şurası.
You?
Tamam, sen git, ben geliyorum.
Hugo, where are you going? Don't leave me!
Amicia, come here, this side.
There you are!
Ha buradan.
I found this so you can climb up.
Dur dur, buradan gidebiliyor muyuz? Tırmanabilecek miyiz?
Well done. I'll get it to fall. Watch out!
Şöyle gel bakalım. Hayır be. Şimdi. Güzel. Ben ne yapacağım burada?
Come on, come on.
Ha şöyle şunu düşür. Aşağı yolla.
Here you go.
Well done.
Oldu mu? Herhalde olmuştur.
I was scared.
I'm sorry about the ladder.
Şöyle dur.
It's my fault.
Şöyle.
You were right.
Tamam, geldim.
We need to go home.
Ya hayır be, dur dur dur.
We can't.
Bunu bir alışamadım.
Not without Laurentius.
Şöyle güzel. Ne oluyor? Şu an gelen giden yok.
Amicia, hide.
Well, where the hell are they?
Conrad, we've surrounded the area. They were here a few minutes ago.
The two of you surrounded the whole area? Get out of here! Call the others and get those alleys blocked.
Tamam, şuraya devam edeceğiz.
If I catch those brats, I'll send them back to hell!
Ya ne istiyorsunuz be?
Conrad lost his mind when his kid died.
They won't get out of here alive!
We have to burn innocent people?
No, Amicia, your sling makes too much noise.
Chase kids? Meanwhile, the plague spreads through the village.
You're right.
You think it's normal to have a girl?
Şimdi sen şuraya gidebilirsin bence.
Eh?
Tamam, sen gidiyorsun zaten. Şimdi ben şuraya doğru. Diğeri nerede? Bir diğerini de görebilirsem tamam, gördüm. Bunu da al diyeceğim.
Şimdi seni ben acaba duyuyor mudur şunu? Hadi be lan nasıl? Herhalde. Ha güzel, saksı kullanacağız.
What the hell was that noise?
Tamam, git bir kontrol et. Şimdi sen gel. Güzel. Orayı da atlattık. Şimdi buradan geçelim.
Oh no, not again.
Hayda geliyorlar. Yine mi ya? Yine mi?
Which way?
I don't know.
Ne tarafa bilmiyorum. Rastgele bir şey deneyeceğiz. Tamam, peşimizdeler.
There's no way out.
Oh no. Quickly, please.
I'm trying. I'm trying.
Ha, güzel. Hallettim. Gel. Önce sen. Kapat. Tam dibimizdeler.
It won't hold them for long.
Kilit falan var mı?
Quickly, quickly.
Yok. Çok fazla dayanmayacak.
They know we're here.
No, it's stuck. Hugo, go through there. Open it for me.
Tamam, yine aynı taktik. Sen kapıyı aç.
They blocked it with a plank.
Can you unblock it?
I'm trying.
Hurry. Quickly, Hugo, please.
Tamam, yapacaksın. İnanıyorum sana.
Hugo, he's here. Hugo, do something.
Ne oluyor lan?
Come on, Amicia.
Ha güzel. Halletti.
I told you we...
Halletti, halletti. Güzel, koş.
To stop, Amicia.
Ben orada saklanacağım sandım.
Oh, please, we've got to carry on. Just a little further.
Tamam, çok az kaldı. Bak biliyorum zorlanıyorsun.
A dead end. We're finished.
This way. Don't be afraid.
Kim söylüyor lan onu? Oha! Sonunda birisi yardım etti. İnanamıyorum ben.
It's the most infected part of the village. Where are they? Listen, we'll tell Conrad we lost them.
Teyze çok teşekkürler ya.
I'm not staying.
Orada ölecektik biz. Ne oluyor burada? Orada ne oluyor?
Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here.
Ha, dinlenin biraz, güvendesiniz.
You're soaking.
Geliştirme kısmı mı?
There are clothes you can change into upstairs, in a chest in the bedroom.
Ha, bayağı iyi.
Ah, are you sure?
Acaba teyze hastalıklı falan mı?
Thank you.
Şimdi yabancılar üst kattaki sandıktan kıyafetleri al. Yok ya, bu teyze bizi ispiyonlamaz. Şimdi şuraya da geldim. O ne oluyor? Güzel. Sandık zaten hemen burada. Kıyafetleri alacağız.
That's better. What about you?
O bayağı iyi oldu.
We have to go and find Mummy, Amicia.
Not yet. She told us to find Laurentius.
But that's silly. We're going to get caught.
Hugo! We're going to do what she told us and that's it. Hugo, wait!
Ya Hugo saçmalama ya lütfen. Bak. Çocuksun anlıyorum.
Neyse, söyleyecek bir şey yok zaten, mantıksız olur.
They fit you. Good. They belonged to my grandchildren. Oh, my name is Clervie.
I'm Amicia, and this is Hugo. Say thank you, Hugo.
Thank you.
Clervie, what is happening here?
The plague. So many people dead. And those still alive have... But where are your parents?
At home, they're waiting for us.
We're looking for a doctor, Laurentius.
Ha, belki bu videodur.
A doctor. Perhaps. A man did come and help at the hospice early on. The monks might be able to tell you more, but they haven't been seen recently.
What?
No one goes near the church anymore.
Evet, olaylar şu an
It's all we have. We must go and see.
You'll die there.
bize karşı işliyor.
But no one listens to old Clervie anymore, so... Anyway, I see you have a sling. You're going to need it, but it'll be no use to you in that state. Go to the backyard. You'll find some new strips of leather there.
Ha, geliştireceğiz herhalde.
And feel free to use the workshop in the next room for your repairs.
Güzel, deneyelim o zaman.
That's very kind of you.
Yoksa ben bu videoyu burada bitirsem mi şöyle? Bakalım bir kayıt kısmına.
Feel free to use the tools by the workshop.
Ha, güzel. O zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Şöyle dur dedim zaten ve tekrardan dediğim gibi videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz video like atabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.